Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yedi Temmuz haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Para altılısı, değnek dokuzlusu, ermiş kartı, değnek ikilisi, değnek onlusu. Şimdi sevgili balıklar, burada e, galiba parayla ilgili ya da sizin kendi değerlerinizle ilgili bir alma verme dengesini kaybettiğiniz gözüküyor. Bozmuşsunuz. Burada alma verme dengesini kaybedince e, haliyle sanki böyle size biraz baskı yapılmış, sizi yoksun bırakılmış. Yani hep sanki biraz altta ezilmiş gibi gözüküyorsunuz. Ee, şöyle olabilir, hani siz çok çalışıyorsunuzdur, az ücret alıyorsunuzdur. Normal gündelik hayatınızda ise e, hep siz bir şeyler çabalıyorsunuzdur. Hep siz kendinizden çok fazla ödün veriyorsunuzdur. E, karşı tarafların e, hep e, yararına oluyordur. Ama burada da çok yara aldığınızı düşünüyorsunuz. Yani kendinizi bayağı bir yıprandığını, kendinizi bitirdiğinizi ve hani bunun böyle gitmesini istemediğinizi düşünüyorsunuz. Hani kurban rolüne düşmüş olabilirsiniz sevgili balıklar. Burada istemiyorsunuz. Artık hani bu işin içinden çıkmam gerekiyor dediğiniz enerjilerdesiniz ve bu alma verme dengesinin içerisinden çıkıyorsunuz. Ve e, burada o kadar çok kelimelere maruz kalıyorsunuz ki yani sürekli her ağızdan bir söz çıkıyor. Bu da sizi çok üzüyor. Artık dayanacak hiç gücünüz kalmamış. Bu zamana kadar ne yaptıysam olmadı diye o kadar her şeyi öğrenmişsiniz ki artık her şeyin farkındasınız. Her şeyi e, yaşayarak öğrendiğiniz, kendi bilgileriniz, kendi tecrübelerinizle kendinize bir çıkış yolu bulacaksınız ve buradan kolaylıkla çıkacaksınız sevgili izleyicilerim. E, şimdi çıkış yolu var. Sizin de ümidiniz var. Bu her nerede sıkıştıysanız bu sıkışma olayı belki parasal konuda, belki ilişkiler konusunda sizi üzen, yoran, sıkıştıran, zor duruma bırakan hangi konu ve hikaye ise o hikayeden çıkacaksınız ama kendi bilgilerinizle.
Şimdi e, burada kolay olmayacak tabii ki ama bayağı bir hani zorlansanız da çıkacaksınız sevgili balıklar. Hiç merak etmeyin. Daha sonra size güzel bir fırsat, belki birisi size bir teklifle gelecek. Bir şeylerden sanki e, kurtarmak gibi, sanki bir kurtarıcı geliyor gibi sevgili balıklar. Burada e, birisi size bir iş teklifi sunabilir veya bir birliktelik teklifi sunabilir. Bunu da değerlendireceksiniz gibi gözüküyor ama e, burada e, başka bir hayata, başka bir e, çalışma alanına gitmek biraz zorlayacak gibi gözüküyor. Burada acaba sorumluluğu alır mıyım, almaz mıyım? Biraz hani alıp almamak da bayağı bir üzerime yük olacak biliyorum ama bu konuyla ilgili iyice düşünüp bu konuyu bitirmem gerekiyor dediğinizde enerjilerdesiniz. Yani bu gelen teklifi, bu sorumluluğu alır mıyım, almaz mıyım diye değerlendireceksiniz. Değerlendirip değerlendirmemek sizin elinizde ama burada bir sorumlulukta hani hangi sorumluluksa artık belki alma sorumluluğu, belki de almama sorumluluğu. Burada o konuyu bitiriyorsunuz. Size gelen teklifle ilgili hangi konusuysa sanki farklı bir sayfa açmak, kendinize belki farklı bir yön bulmak. Yalnız böyle eğer ki o işe evet derseniz çok stresli bir dönem geçirebilirsiniz gibi gözüküyor. Hani biraz yorucu olacak. Çalışma hayatınız biraz yorucu olabilir. Eğer bir birliktelik hani ilişki için izliyorsanız beni, buradaki enerjiler ise ilişki için ise aldığınız ilişki sizi sanki yoracak, biraz yıpratacak gibi gözüküyor. Ama siz burada heveslisiniz. Hani bir ilişkim oldu ya da hani hoşunuza giden bir ilişkidir belki. Burada o ilişkiye veya işe de bağımlılık çalıştırabilirsiniz. Çünkü sevdiğiniz bir iş veya ilişki teklifi geldiği için biraz bağımlılık çalıştıracaksınız. Biraz sevineceksiniz. Hani o sevinçle birlikte o sorumluluğu rahatlıkla alabileceksiniz ama çok da böyle strese girebilirsiniz diyor kartlarımız. O yüzden biraz böyle gergin olduğun zaman dinlenmeye çalış. Çok yorulursan mutlaka mola vermeyi çalışırsan hastalıklardan, rahatsızlıklardan kendini korursun. Çünkü çok fazla stresten e, beliniz, boynunuz, sırtınız ağrıyabilir, ayak bilekleriniz ağrıyabilir sevgili balıklar. Şimdi devam edeceğim. Para sekizlisi, yıkılan kule ve e, kılıç altılısı, kılıç sekizlisi, ne çok kılıçlar gelmiş ve de dünya kartı. Şimdi sevgili balıklar, şu kartı bırakayım. Burada sanki böyle e, çok çok emek verdiğiniz bir durum var. Hani şurada da zaten çok emek vereceksiniz. Çok fazla böyle e, stresli bir dönem. Yani her şeyi bitirebileyim diye bütün sorumluluğu alıp aniden hani e, gününde, vaktinde, saatinde yetiştireyim diye bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Ama burada çok çok çalışsanız da diyor para kazançlarınız çok olacak sevgili izleyicilerim. Hani çalıştığım, çalışacağım ama karşılığını alabilecek miyim? Evet, burada alacaksınız. İlk önce alamamıştınız ama şurada aldığınız işi her neyse belki ortaklık bir teklif de olabilir veya da bir iş teklifi de olabilir. E, buradaki aldığınız iş ise hani çalıştığınıza değecek. Paraları biriktirebileceksiniz bile, hatta yoruluyorsam da karşılığını alıyorum dediğiniz ve diğer işi de bırakacağınız gözüküyor. Şimdi burada eğer bu iş için değilse ilişki içinse de e, ilişkilerinizde bazı gizli bir şey olabilir sevgili izleyicilerim. Hani e, ya siz bir şeyleri tam olarak anlatmak istemeyebilirsiniz ya da karşınızdaki kişi, partneriniz tam olarak bir şey anlatmayabilir. E, eğer ki hiç hani aranızda bir şey anlatmamak veya da bazı şeyleri saklamak isteyenleriniz varsa bu ilişki bitebilir kısa vadede. Hemen birkaç böyle ikili vadelerde belki bir ilişkiniz olur. İki gündü, iki haftaydı, belki de iki ay. Daha sonra da bitebilir gibi diyor. Hani saklanan bir şey olursa o gizli şeyler ortaya çıktığı zaman ilişkiler bitebilir demiş kartımız. Ve daha sonra bu ilişkiden uzaklaşacağınız ve daha sonra da bir kendinizi çok kötü de hissedebilirsiniz. Hani böyle bir arada yalan olursa, o yüzden ilişkiyi alacağınız zaman hayatınıza iyice araştırın sevgili izleyicilerim. Hani gerçekten de hayatında biri var mı, yok mu, doğruyu mu söylüyor, ismi cismi gerçek mi? Her şeyi daha iyi öğrenirseniz burada kendinizi kötü hissetmezsiniz. Çünkü bu ilişkiden gidiyorsunuz ama kendinizi çok kötü hissedeceksiniz. Eğer böyle bir birlikteliğiniz olursa e, mutlaka dikkat edin. Çünkü burada elim kolum bağlı, artık nasıl bitireceğim, nasıl çıkacağım bilmiyorum da diyeceğiniz, kendinizi sıkışmış hissedeceğiniz bir ilişkide de hissedebilirsiniz. Hatta bu e, hayatınızda büyük de bir etki gösterebilir gibi gözüküyor. Çünkü evliliğe doğru gidebilir veya da e, bu kişi evli olabilir. O yüzden sanki bir sorun olacak gibi. Yeni tanıştığınız birisiyle mutlaka iyice bir araştırın, olur mu sevgili izleyicilerim? Eğer böyle bir şey yoksa, hani ortaklaşa bir iş için izliyorsanız veya bir iş anlaşması için izliyorsanız, burada artık sizin için para sorunları bitecek sevgili izleyicilerim. Yeni bir ekmek kapısına doğru gidiyorsunuz. Bazılarınız belki başka bir şehre gidiyor veya da böyle uzun bir yolda çalışıyor. Ya da iş ve evinizin arasında biraz mesafe olabilir. Biraz yol olabilir gözüküyor ama siz bu işin içinden rahatlıkla çıkacaksınız ve çok güzel gelir kapısı yapacaksınız. Böyle paranıza para katıp hatta biraz önce dediğim gibi birikim bile yapabileceğiniz kazançlar elde edeceksiniz gibi gözüküyor. Burada bir şeylerin dört dörtlük olacağı çok sağlam bir giriş giriyorsunuz. Eğer ki iş için e, izleyenleriniz varsa sevgili izleyicilerim, bereketli bir işler sizi bekliyor. Burada e, sanki böyle E, nasıl desem, şimdi hani aklınıza takılı kalır. Hani bu ilişki için izleyenleriniz varsa sevgili izleyicilerim, hayatınıza yeni girecek birisi e, Akrep Burcu ve Başak Burcu olabilir. Bunlara bir dikkat edin, olur mu? Bir de Koç, Aslan, Yay burçlarına çok dikkat edin. Eğer hayatınıza böyle biri gelirse yükselenini, güneşini ve ay burcunu mutlaka da öğrenin. Böyle burçlardan biri olursa da iyice temkinli davranın. Şimdiden söyleyeyim. İş konusunda çok güzel ama ilişki konusunda çok da güzel gözükmüyor. Şimdi bazılarınız için bir ayrılık olabilir sevgili izleyicilerim. Eşinizden ayrılmak isteyenleriniz varsa izleyip, hani beni izliyorsunuz ama yakında eşimle ayrılacağım diyorsanız burada belki bu hafta bir ayrılık gerçekleşebilir. Burada ve kendinize yeni bir sayfa açacağınız, yeni bir dünya kuracağınız, yeni bir hayat oluşturacağınız enerjilere girmişsiniz. Ee, evliyken izleyenleriniz varsa, evliliğinde bir problem varsa, ilişkim var, evliyim ama e, ilişkimde de evliliğimde de bir sorunlar var. İşte bu sorunları fark edip bu haftada çözebilirsiniz. Kendinize e, hani yeni bir e, bakış açısı, yeni bir ilişki stili. Yani nasıl desem, hani böyle alma verme dengesini nasıl koruyabilirim diye araştırma yapıp burada kendinizce bir de ilişkinizle, hani evli, eşinizle veya ilişkinizle, partnerinizle bir konuşma gerçekleştirip burada olması gerekenleri veya olmaması gerekenleri, yapılan yanlışları veya doğruları bu şekilde doğru bir şekilde ilerlemenizin gerektiğini ve hani küçük hatalar da olsa bu hatalara ders çıkararak ve de o hataları bir daha yapmamaya karar vererek yolunuza devam edeceksiniz gibi gözüküyor bazılarınızın da. Şimdi gelelim sevgili balıklar. Bilinçaltınıza bakacağım dedim ama hemen sağlık konusuna da bir değinmek istiyorum. Biraz önce söylemiştim ama hani başınız ağrıyabilir, beliniz, sırtınız, ayak bilekleriniz, ayağınız, bacağınız ağrıyabilir. Bir de bu e, sanki bu hafta hiçbir şey canınız istemeyecek. Hani böyle her şeye karşı biraz uzak kalacaksınız. Yemek yemek istemeyebilirsiniz. E, iştahsız hissedebilirsiniz kendinizi. E, böyle sanki bir enerjilerde gibisiniz sevgili balıklar. Size uygun olmayanı iptal, iptal, iptal diyerekten altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü kolektif bir açılım sevgili balıklar, unutmayın. Size ait olanları aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Size ait olmayanları da evrene geri iade ederek iptal, iptal, iptal diye yazıyoruz. Anlaştık mı? Nedamet çıkmış, ödün çıkmış ve politika ve bir de baskı geldi. Şimdi bilinçaltınızda neler vardır diye bakmak istediğimde burada e, Sanki böyle bir şeylerden pişman oluyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hani geçmişte yaptığınız hatalar, geçmişte yaptığınız o toleranslar, e, belki böyle çok fazla kendinizden vermek, ödün vermek, bilinçaltınızda hep bunlar var. Ve kendimi böyle hani yakacak derecede, kendimi tükenecek şekilde nasıl böyle herkesin her şeysine koştum, ben bilemiyorum. Yani kendimi nasıl affedeceğim bilemiyorum. Zamanımı da kaybettim. O kadar verdiğim emeklerimi de boşa kürek çekmişim neredeyse. Yani bu kadar kendimi zorlamak, neden böyle yaptım diye biraz sanki böyle pişmansınız. Hayatınızda yaptıklarınızdan pişmanlığınızı hatırlayacaksınız adeta bu hafta. Ama burada çok da baskı görmüş olabilirsiniz. Bulunduğunuz ilişkide çok baskı görüyorsunuzdur. Ailelerinizde baskı görüyorsunuzdur. Belki iş yerinde baskı görüyorsunuz. Belki aldığınız eğitim size baskı sağlıyor. İşte burada güzel bir stratejik hamleyle bu işin içinden çıkacaksınız gibi gözüküyor. Buraya bir çeki düzen vereceksiniz. Kendinizi nerede yiyip bitiriyorsunuz? Nerelerde baskı görüyorsunuz? Nerelerde zorlanıyorsunuz? Ve kendinize artık hani kendi sanki kendi değerimi biçemiyorum artık. Ve buna da çok üzülüyorum diyorsanız bu hafta bir el atacaksınız. Güzel bir plan projeyle bu işin içinden çıkıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bakar mısınız, duygusal kartımızda güneş gelmiş. Savrulmak, uzaklaşmak ve aşk geldi. Şimdi sevgili balıklar, burada e, artık hayatınıza güneş doğuyor diyebilirim. Hem aşk çıkmış. Yani burada artık e, duygusal hayatınızla ilgili büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Burada kısmetli bir dönem geliyor sevgili izleyicilerim. Neler sizi savuruyor, neler sizi nelerden uzaklaştırıyor. Hani e, burada bir şeyler yapmak istiyorum ama yapamıyorum, gidemiyorum diyorsunuzdur. Burada bir aydınlanma yaşayacaksınız. Şimdi duygusal hayatınızla ilgili duygularınızı böyle sizi mutlu edecek hangi konusuysa oraya doğru yönleneceğiniz gözüküyor. Burada da zaten baskı çıkmıştı. Yani kendiniz için her şey yaptığınızı ama hiçbir şeyde ulaşamadığınızı görüyorsanız burada duygusal hayatınızla ilgili artık o pürüzleri görebileceksiniz. Artık mutlu olacağınız hikayelere doğru yönelmeyi öğreneceksiniz. Burada farkındalığınız arttığı gibi artık hayata sevgi dolu, aşk dolu ve gerçek aşkın nerede olduğunun farkına vararak yaşayacağınız bir hafta. Bu hafta belki de aşkı doya doya yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatınızdaki gündemleriniz neler olabilirmiş? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Güç kartı geldi. İki tane daha alacağım.
Su beşlisi, ateş sekizlisi. Evet, burada demek ki e, şimdi burada sevgili balıklar, iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili belki böyle e, bir statü sahibi olabilirsiniz, bir güç sahibi olabilirsiniz. Paradan yana hani böyle büyük kazançlar elde edebilirsiniz. E, burada belki bir otorite sahibi olacaksınız artık. Hani bir sözü geçen birisi olabilirsiniz. Belki bir terfiyle e, yükselebilirsiniz veya gerçekten de sözü geçen birisiniz ya da işiniz, kendi işiniz var, çalışanlarınız var. Burada işte e, güzel bir e, gelir de etme imkanınız var ama hani e, eğer ki bu saydıklarım gibisiyseniz altta, sizin altta çalışanlarınız varsa, sizin sözünüzü dinlemek zorunda kalanlar, burada diyor bu hafta güç gösterisi yapma, ego yapma. Eğer e, güç gösterisi yaparsan, insanlara sert davranırsan, e, böyle e, işleriniz yoluna gitmeyebilir diyor. Burada gücünüzü çok iyi kullanın. Öyle güzel organize yapma imkanınız var ki hayatınızla ilgili çok güzel şeyleri düzenleyebilirsiniz. İşbirliği içerisinde olabilirsiniz. Yarım kalan işlerinizi rahatlıkla toparlayabilirsiniz ve e, sizi çok güzel yerlere de taşıyabilirler. Ama yeter ki diyor hani güç gösterisi yapmayın, bir şeyleri zorlamayın. Yoksa zorlarsanız yarıda kalabilir ve siz de hayal kırıklığı, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Burada çok güzel bir şey yapacaksınız. Bir şeyleri toparlamak, bir şeyleri düzenlemek, dizayn etmek, böyle bir işleriniz var gibi gözüküyor. Yani böyle bir şeyler yapacaksanız sevgili izleyicilerim mutlaka yumuşak olun, anlayışlı olun, sevgi şefkat içerisinde olun, işbirliği içerisinde olun ve siz de onlara yardımcı olun ki bir lider nasıl olurmuş bir gösterin sevgili izleyicilerim. O kadar güzel bir şeyleri yerine getireceksiniz ki bu zamana kadar belki yarım kalmış işler hepsi çabucak bitecek. Veya da böyle e, sizi e, zor duruma düşüren bir durum vardır. İşte burayı bile toparlayabilirsiniz. Bir sinerji oluşturarak, işbirliği yaparak arkadaşlarınızla veya takım arkadaşlarınızla veya da çalışma arkadaşlarınız ya da belki sizin çalıştırdığınız insanlar vardır. İşte orada çalışma arkadaşlarınızla birlikte çok güzel bir etkinlik yapıp bir şeyleri toparlayıp dizayn edeceksiniz gibi gözüküyor. Bu hafta demek ki yarım kalan işleri toparlama zamanı veya da bir anda belki bir şey çıkacak da bir şeyleri organize etme, bir şeyleri yerleştirme zamanı gelmiş. Bir yerleri, hani bir şeyleri yerine koyma. Belki yeni bir e, çalışma alanınız var, bir iş yeri kurdunuz. Çünkü burada bir yeni bir gelir kapısı vardı. Dünya kartı gelmişti. Yeni bir dünya, yeni bir hayattı genel kartımızda. Belki iş, iş meslek, kariyer hayatınızla da ilgili e, yeni bir çalışma alanı yaptıysanız hani herkesi sen burada çalış, sen burada çalış diye de Bir organize de yapabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ama başarıyla gerçekleştireceksiniz. Burada dediğim gibi kilit nokta sevgi şefkat içerisinde olması gerekiyor. O zaman işleriniz rast gidecek, kolaylıkla olacak ama sert olursanız ve biraz ego yaparsanız burada işleriniz yarım kalabilir, istediğiniz gibi olmayabilir. Yarında, yarıda kaldığı gibi bir de hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz diyor kartlarımız. Bu, bunu sıkı sıkıya aklınızda tutun eğer böyle bir enerjilerdeyseniz sevgili balıklar. Evet, işleriniz güçleriniz rast gelsin diyorum, kolay gelsin diyorum. Ve sonraki haftaya görüşmek üzere diyorum. Hepinizi sevgiyle uğurlamak istiyorum ama uğurlamadan önce, önce benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Bir emoji dahi olsun bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. E, yorumlarınızın ve beğenilerinizin çok kıymetli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum sevgili balıklar. Evet, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.